Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şu anda oyundayız ve arkamda gördüğünüz yerden çok güzel hediyeler kazanıyoruz. Ben şimdi oradan biletlerimi kullanarak hediyeler kazanacağım. Size de nasıl olduğunu göstereceğim. Buraya geldiğiniz zaman bakın şuradaki işareti, el işaretine tıklıyoruz. Benim şu anda 2040 biletim sağ üst köşede yazıyor. Biletim var. Günlük 5 kere bu makineden işlem yapabiliyorum. Tabii bunun için bilet toplamanız gerekiyor. Oyunda maksimum günlük toplayabileceğiniz bilet 400. 400'ün üzerine çıkamıyorsunuz. Ama benim daha önceden topladığım ve kullanmadığım biletlerim olduğu için onları kullanabilirim. Şimdi hemen deniyorum. Bakalım ne çıkacak. Topların içerisinden çok güzel şeyler de çıkabiliyor. Altın da çıkabiliyor. 1000 altın çıktı. Açıkçası bu hiç güzel değil. 1000 altın hiç beğenmedim. İkinci defa çevirelim. Bakalım şimdi ne çıkacak topumuzdan. Yani bunun çok ne olduğunu anlayamadım. Çok da hoşuma gitmedi ama en azından bir şey çıktı. Bir eşya çıktı. Şimdi üçüncü kez deneyeceğim. Üçüncü kez toptan ne çıkacak çok merak ediyorum. Güzel bir şey çıksın lütfen. Bakıyorum. Yine aynı şey çıktı. Yine aynı şey çıktı. Bu nasıl bir şans böyle? Dördüncü kez deniyorum. Lütfen bu sefer güzel bir şey çıksın. Çünkü normalde hiç biletiniz yoksa günde sadece 2 kere çevirebiliyorsunuz. 2 top alabiliyorsunuz. Ben daha önceden biriktirdiğim için. Yani bu ne şimdi? Bu bir resim mi? Yani nedir? Bir televizyon mu? Sanırım televizyona benziyor. Bunu aldık ve son artık. Son top geliyor. Bakalım değerli bir şey. Bekliyorum. 2500 altın geldi. Yani içinden neler çıkabilirdi? Bize ne çıktı? Şöyle bir bakalım. Arkadaşlar bakalım bu makineden neler çıkıyormuş. Şöyle içindekilere bakalım. Şans bilgisine bakalım. Yani %0.5 ihtimalle çanta çıkabilirmiş. Paten çıkabilirmiş. Yani %1 ihtimal bile değil. Bayağı bir düşük. Ama çıkar mı? Çıkar. Sonra bu pet ya biraz böyle tamam konsol şeklinde pet ama ben çok sevmedim. Çıkmasa da olur yani. Sadece şu eşyalar çok hoşuma gitti. Kulaklık çok güzel. 25 elmas çok iyi. Bakın burada %1 ihtimalle çıkan bir dans pisti var. İşte buradan dediğim gibi 150 elmas yerine buradan size çıkarsa çok hoş olur. Çünkü 150 elmasa mağazada var. Bakın yine burada kıyafetler var. Gözlük var. Değişik petler var. Bu petler daha önceki güncellemede, daha öncekinde vardı.
Ya şu an tam hatırlayamıyorum ama altınlı veya elmaslı alınabiliyordu. Çok da yüksek değildi. Açıkçası onları geri getirip buraya koymuşlar. Yani şu köpek, yine şu alttaki yeşil neon doğan. Ben bunların daha önce mağazada satıldığını görmüştüm. Tekrar gelmiş. Burada bu sefer bu şekilde paylaşmışlar. Gördüğünüz gibi bize çıkanlar %4 ihtimalde olanlar çıkmış. Bakın %5 altın ihtimal. Yani %6 olan ihtimal 1000 altın çıktı az önce. Şu resim çıktı. Yani en kötüleri, en alttakileri bize çıkmış. <laughs> Yani 5 tane çevirdik top. Bu 5 toptan da maalesef yok. Yok yani şansımız yok. Yapacak bir şey yok. Bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.